Hızlı ayarlar. Kayıt sürüyor. Kaydı durmak için. Ana sayfa. Düğme. Bildirim gölgesi. YouTube.
Evet, hepinize selam arkadaşlar. Bugün tabletimde ne var videosu çekeceğim. Aklıma daha başka bir şey gelmedi. Yani düşündüm düşündüm, bu video geldi arkadaşlar. Ben de çekeyim dedim. Bu arada benim ekran kaydedici sesim bayağı kasıyor arkadaşlar. Kesilirse sesim kusura bakmayın. YouTube'a attım, dün akşamki attığım videoyu izledim. Baktım hep sesim kasmış arkadaşlar. Hep kesik kesik geliyor sesim. Kusura bakmayın, hatta şu an bile kesiliyor olabilir. Arkadaşlar bugün tabletimde ne var çekiyorum.
Google ayarları.
Google ayarları var arkadaşlar. Yani şöyle içine girip gösterecek olursam. Şöyle gireyim içine. Evet, şöyle giriyoruz içine, bir dakika. Heh. Bu şekilde.
Google hesabı. Oğuz.
Bir dakika, bu benim
Google hesabı. Oğuz Aktaş. Oğuzhan'a 911 gmail.
diğer eski hesabımda, ben bunu şu anki teknoloji zamanı hesabıma geçireyim arkadaşlar. Oğuzhan Aktaş hesabıma.
13 öğeden 1 ila 13. Google ayarları. Oğuzhan Aktaş mevcut hesap. Oğuzhan'a
Hemen. Hazır buraya girmişken.
Kapat. Google. Oğuzhan Aktaş. Oğuzhan'a 911 G. Oğuzhan Aktaş. Başka hesap ekle. Oğuzhan Aktaş. Oğuzhan Aktaş 161.
Evet, şu hesabıma geçiş yapayım Google'da.
Google hesabı. Oğuzhan Aktaş. Oğuzhan Aktaş 161 gmail.com.
Heh. Tamam.
Google ayar. Oğuz. Google hesabı. Yukarı git düğüm. Yardım ve diğer seçenek. Covid-19 temas bildirimleri kapalı.
Arkadaşlar Covid-19 temas bildirimleri var ama şu an bu ülkede kullanılmıyor. Yani bu özelliği Türkiye'de bulunmuyor. Yani Türkiye'de kullanılamaz.
Bu cihazdaki hizmetler başlık.
Evet, bu şekilde burası.
Genel bakış Ana genel bakış düğme. Google arama. Google ayarları kaldırıldı. Haritalar.
Haritalar var arkadaşlar. Yani kullanmıyorum, bildiğiniz klasik Google haritalar arkadaşlar. Aynen Google haritalar bu herhalde. Böyle haritalar şöyle açıldı. Gördüğünüz gibi.
Haritalar artık daha hızlı ve internete bağlı değilken de kullanılabilir.
Evet.
Haritalar bilgileri depolayabildiği için bağlantı ister iyi ister kötü olsun. Arama ve yol tariflerine daha hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz.
Bir
İşlem en fazla 120 megabaytlık veri.
özellik varmış.
Hayır. Haritaları daha hızlı. Hayır.
Hayır diyorum ben.
Çevrim dışı haritaları hesap dairesini kullanarak indirebilirsiniz.
Sonra yaparız o işlemleri. Haritalarım böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi atla yerler filan yazıyor. <clears throat> Şu an Talkback gitti. Evet, şu an Bir dakika şöyle
Genel bakış düğme.
genel bakıştan temizleyelim.
Haritalar. Haritalar uygulamasını kapat düğme. Haritalar kaldırıldı.
Kapatıyorum bunu.
Haritalar.
Şimdi
Hesap makinesi. Haritalar. Hesap makinesi.
hesap makinesi kullanmıyorum. Zaten bunun içine girmeyeceğim. Bildiğiniz klasik hesap makinesi.
Saat.
Alacağız olan saatte zaten klasik, bunlar sistem uygulaması zaten.
Ses kaydedici.
Ses kaydedici de sesimi kaydetmiyorum çok.
Takvim.
Takvim hiç kullanmam.
Play oyunlar.
Google Play oyunlar. Bunlar oyun skorlarına falan bakarım şöyle. Hatta göstereyim size. Google Play oyunları. Evet arkadaşlar.
Ana sayfa gösteriliyor.
Bakayım hangi hesabımda bu. Ha, teknoloji zamanı. Oğuzhan Aktaş. Aslında ben YouTube'da teknoloji zamanı diye gözüküyorum ama diğer servislerde öyle gözükmüyorum.
Diğer seçenekler düğme.
Mesela Gmail'de Oğuzhan Aktaş diye çıkıyorum. Öyle bir güzellik yapmış Google. Eskiden öyle değildi. Ayrı ayrı hesap açmamız gerekiyordu yani. İsminiz başkalarına teknoloji zamanı ya da başka bir adla görünmesin diye. Artık öyle değil. <clears throat>
Early Bird oyununu oyna.
Bunlar Google'un yerleşik oyunları. Şöyle size oynadığım oyunları göstereyim.
Early Bird. Min yılan. Yılan.
Basit oyunları oynuyorum.
May.
Görme engelli oynayabileceği tarzdan.
Mini oyunlar. Oynanacak. Om Nom Run. Om Nom Run oyununu oyna. Düğme. Kriket.
Yeni oyunlar mı gelmiş?
Kriket oyununu oyna. Mini oyunlar. Oynanacak minik oyunlar. Başlık.
Aha.
Om Nom Run.
Arkadaşlar herhalde yeni oyunlar gelmiş.
Genel bakış düğme.
Çevrim dışı oynanabilen. Çevrim dışı mı, internette mi oynanıyor?
Google Play Google Play Games uygulaması.
Şu an tam şey yapamadım.
Google Play Games kaldırıldı. Yap. Saat. Ses kayıt. Takvim. Play oyun. İndirilenler.
İndirilenlerde de işte benim indirdiklerim var. Burayı açmayalım.
Kamera.
Kamera zaten bildiğimiz kamera.
Galeri.
Galeri.
Erişilebilirlik.
Erişilebilirlik, Talkback'i kolayca açıp kapatabilmek için bunu ayarlar kısa yolu olarak buraya ekledim.
Hizmetler listede. Talkback açık.
Bakın Talkback buradan hızlıca erişebiliyorum.
Yukarı git düğme.
Bu arada Talkback'in nasıl burada kısa yol yapacağım bilenler yorumlara yazsa çok güzel olur. Çünkü ben kısa yol yapmayı bilmiyorum. Ses açıp ses kısma tuşlarıyla yapılıyormuş ama bilmiyorum.
Geri düğme.
Bilenler yazsın. Nereden yapılıyorsa.
Şifre. Ana sayfa. Düğme. Genel bakış düğme.
Erişilim. Arama. Erişilebilir. Erişilebilirlik kaldırıldı.
Evet, hemen.
Galeri. Erişilim. EBA.
EBA. Zaten EBA'yı indirdim zaten. Yani şeyler ders falan bakıyorum buradan.
Google.
Google'da arama falan yapıyorum arkadaşlar.
Dosya yöneticisi.
Dosya yöneticisinde işte dosyalarım var adı üstünde.
Pil tasarrufu.
Pil tasarrufu, bunun ayarlar kısa yolundan ekledim. Şöyle.
Kapalı.
Buradan açıp bakın.
Pil tasarrufu özelliği. Pil ömrünü iyile. Kapalı. Liste. Açık.
Bakın. Böyle böyle
Açık. Kapalı. Genel bakış düğme.
yapabiliyorum. Kısa yoldan.
Pil tasarrufu uygulamasını kapat. Pil tasarrufu kaldırıldı.
Bu arada kaldırıldı diyor ama sadece son uygulamalardan kaldırılıyor. Yani hepten kaldırılmıyor.
Galeri. Erişilim. EBA. Google. Dosya yönet. Pil tasarrufu. YouTube.
YouTube zaten aktif olarak kullandığım bir uygulama.
Bildirim günlüğü.
Bildirim günlüğü, burada bana gelen bildirimlerin günlüğünü görebiliyorum.
E-posta.
E-postayı kullanmıyorum.
VLC.
Bu LLC VVC for Android diye bunu Play Store'da aratabiliyorsunuz. Ben yüklü geldi. Videoları, dosyaları falan oynatmaya yarıyor.
Gmail.
Gmail'de az şeyler var yani.
Ana ekran 1. Tarayıcı.
Tarayıcım, ses arama, Play Store'um, uygulamalar, kişiler.
Sesli arama. Play Store. Uygulamalar. Kişiler. Müzik. Ayarlar.
Bu şekilde. Şimdi ikinci sayfaya geçelim.
Müzik.
Bir dakika, kaydıramadım.
Kişiler. Müzik. Ana ekran 2/2. Az Screen Recorder.
Bu ekran kaydedicim Screen Recorder. Ekran kaydedicisi bu.
RAR.
Bu RAR dosya çıkartmak için işte kurulumlarda falan diye kullanırım diye.
Play kitaplar.
Play kitaplarda da kitap okuyorum arkadaşlar. Gerçekten Play kitapları çok kullanıyorum. Kitap okumak için ve çok yararlı. Siz de kullanabilirsiniz. Bu arada ücretsiz birçok kitap var. Onları indirebilirsiniz. Çocuk kitapları falan.
YT Kids.
YouTube Kids. Bunu çok kullanmıyorum.
YT Müzik.
YouTube Müzik.
Antistres.
Antistres.
Tomum.
Tom.
Zoom.
Zoom. Zoom'u diğer tabletimden kullanıyorum. Başka bir tane daha tabletim var.
Google Haberler.
Google Haberler'de normal haber okudum.
Ana ekran 2/2 ayarlar.
Yer.
Ana ekran 1/2 ayarlar.
Bu şekilde.
Hızlı ayarlar. Kayıt sürüyor. Kaydı dur. Duraklat. Sonlandır.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle tabletimde ne var? Bunu öğrendik. Aslında siz de öğrendiniz, ben biliyorum.
Arkadaşlar birazcık aslında içeriksiz kaldım. Yorumlara yazabilirsiniz. Ne çekeyim, ne istersiniz. Yorumlara yazabilirsiniz. Bugün ikinci videomuz olacak. Onu istediğinizi çekeceğim. En çok beğeni alanı çekeceğim arkadaşlar. En çok beğeni alan yorumu hemen çekeceğim. Bütün yorumlarınızı beğenip kalp atacağım arkadaşlar bir de.
Sonlandır.
Şimdilik görüşürüz. Hoşçakalın.